Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir nolu Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım on birinci bölümünde yer alan Milli Eğitim Bakanlığı'na ilişkin hazırlamış olduğumuz soru ve cevap videosunun ikinci bölümünü paylaşacağım. Sorulara geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olun ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bakanlığın diğer birimleri tarafından yürütülen ve uluslararası işbirliğine dayanan projelerin koordinasyonunu sağlamak görevi bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım on birinci bölümünde Milli Eğitim Bakanlığı'nın hangi hizmet biriminin görevleri arasında sayılmıştır? A. Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü, B. Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü, C. Yükseköğretim ve Yurtdışı Eğitim Genel Müdürlüğü, D. Avrupa Birliği ve Dış İlişkiler Genel Müdürlüğü. Cevabımız D şıkkı, Avrupa Birliği ve Dış İlişkiler Genel Müdürlüğü'nün görevleri arasında yer almaktadır yukarıda belirtilen görev. Yukarıdakilerden hangileri bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım on birinci bölümünde Milli Eğitim Bakanlığı Avrupa Birliği ve Dış İlişkiler Genel Müdürlüğü'nün görevleri arasında sayılmıştır? bir. Yurt dışında çalışan veya ikamet eden Türk vatandaşlarının eğitim ve öğretim alanındaki ihtiyaç ve sorunlarına yönelik çalışmaları ilgili kurum ve kuruluşlarla işbirliği içinde yürütmek. iki. Yabancı hükümet ve kuruluşlardan sağlanan veya ülkemiz tarafından yabancılara verilen burslarla kendi hesabına öğrenim yapmak üzere ülkemize gelen yabancı uyruklu öğrencilere ilişkin görev ve hizmetleri yerine getirmek. üç. Eğitim ve öğretim alanında ülkemizde dil, tarih ve veya kültür birliği bulunan ülke ve topluluklar ile diğer ülkelerle işbirliğine yönelik işleri yürütmek. A bir ve iki, B iki ve üç, C bir ve üç, D bir, iki ve üç. Cevabımız B şıkkı. iki ve üçteki görevler Avrupa Birliği ve Dış İlişkiler Genel Müdürlüğü'nün görevleri arasında sayılmıştır. birdeki görevimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı'nın görev ve yetkileri arasında bulunmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım on birinci bölümünde Milli Eğitim Bakanlığı'nın Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün görevleri arasında sayılmamıştır? A. Ders kitaplarını, kaynak ve yardımcı eğitim dokümanlarını, ders ve laboratuvar araç ve gereçleri ile basılı eğitim malzemelerini, makina, teçhizat ve donatım ihtiyaçlarını temin etmek. B. Eğitim faaliyetleri ile ilgili dokümantasyon, yayın ve arşiv hizmetlerini yürütmek. C. Döner sermaye işletmesi kurmak ve bakanlığa bağlı döner sermaye işletmeleri ile ilgili işleri yürütmek. D. Bakanlığa ait öğretmen evi ve akşam sanat okulu, misafirhane ve benzeri sosyal tesislere ilişkin usul ve esasları belirleyerek her türlü iş ve işlemleri yürütmek.
Cevabımız B şıkkı, eğitim faaliyetleriyle ilgili dokümantasyon, yayın ve arşiv hizmetlerini yürütmek, Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün görevleri arasında sayılmamıştır. Bu görev Personel Genel Müdürlüğü'nün görevleri arasında yer almaktadır. Bakanlık hizmetleriyle ilgili bilgileri toplamak ve ilgili birimlerle işbirliği içinde veri tabanları oluşturmak görevi bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım on birinci bölümünde Milli Eğitim Bakanlığı'nın hangi hizmet biriminin görevleri arasında sayılmıştır? A. Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü, B. Ölçme, Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü, C. Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü, D. Bilgi İşlem Genel Müdürlüğü. Cevabımız D şıkkı, Bilgi İşlem Genel Müdürlüğü'nün görevleri arasında yer almaktadır yukarıdaki görevimiz. Aşağıdakilerden hangisi bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım on birinci bölümünde Milli Eğitim Bakanlığı'nın Bilgi İşlem Genel Müdürlüğü görevleri arasında sayılmamıştır? A. Eğitim ve öğretimde uygulanan yeni teknoloji ve gelişmeleri izlemek ve değerlendirmek. B. Bakanlık projelerinin bakanlık bilişim altyapısına uygun olarak tasarlanmasını ve uygulanmasını sağlamak, teknolojik gelişmeleri takip etmek, bilgi güvenliği ve güvenilirliği konusunun gerektirdiği önlemleri almak, ilkeleri belirlemek, kamu bilişim standartlarına uygun çözümler üretmek. C. Bakanlığın internet sayfaları, elektronik imza ve elektronik belge uygulamaları, bilişim sistemleri, M E M, B I S, e-okul uygulamaları ile yapay zeka, büyük veri ve makine öğrenmesi konusundaki çalışmaları yürütmek. D. Bakanlığın mevcut bilişim altyapısının kurulumu, bakımı, ikmali, geliştirilmesi ve güncellenmesi ile ilgili işleri yürütmek, haberleşme güvenliğini sağlamak ve bu konularda görev üstlenen personelin bilgi teknolojilerinden gelişmelere paralel olarak düzenli şekilde hizmet içi eğitim almalarını sağlamak. Cevabımız A şıkkı, eğitim ve öğretimde uygulanan yeni teknoloji ve gelişmeleri izlemek ve değerlendirmek, Bilgi İşlem Genel Müdürlüğü'nün görevleri arasında sayılmamıştır. Bu görev Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü'nün görevleri arasında yer almaktadır. Kamulaştırma işlemlerini yürütmek görevi bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım on birinci bölümünde Milli Eğitim Bakanlığı'nın hangi hizmet biriminin görevleri arasında sayılmıştır? A. Hukuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü, B. Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü, C. Bilgi İşlem Genel Müdürlüğü, D. İnşaat ve Emlak Genel Müdürlüğü. Cevabımız D şıkkı, İnşaat ve Emlak Genel Müdürlüğü'nün görevleri arasında yer almaktadır.
Aşağıdakilerden hangisi bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım on birinci bölümünde Milli Eğitim Bakanlığı'nın İnşaat ve Emlak Genel Müdürlüğü'nün görevleri arasında sayılmamıştır? A. Okul ve kurum binaları dahil taşınmazlara ilişkin her türlü satım yapma, yaptırma, bakım, onarım ve tadilat işleri ile bunlara ait kontrol, koordinasyon ve mimari proje çalışmalarını yürütmek. B. Bakanlığın taşınır ve taşınmazlarına ilişkin işlemleri ilgili mevzuat çerçevesinde yürütmek. C. Bakanlığa ait arsa, bina ve tesisleri ilgili birimlerle koordine ederek imar durumu ve uygunluğu yönünden incelemek, ihtiyaçlarını tespit etmek ve programlamak. D. Kamu kurumları arasında taşınmaz ve aynı hak devri ile bakanlığa yapılacak taşınmaz bağış işlemlerinin yürütülmesinde mevzuata yönelik değerlendirmeleri, teknik, ekonomik etütleri ve rantabilite hesaplarını yapmak, izlemek, her aşamada takip etmek ve yürütmek. Cevabımız B şıkkı, bakanlığın taşınır ve taşınmazlarına ilişkin işlemleri ilgili mevzuat çerçevesinde yürütmek, İnşaat ve Emlak Genel Müdürlüğü'nün görevleri arasında sayılmamıştır. Bu görev Destek Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün görevleri arasında yer almaktadır. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım on birinci bölümünde Milli Eğitim Bakanlığı'nın bilimsel danışma ve inceleme organı olarak tanımlanan hizmet birimi aşağıdakilerden hangisidir? A. Hukuk Müşavirliği, B. Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı, C. Teftiş Kurulu Başkanlığı, D. Strateji Geliştirme Başkanlığı. Cevabımız B şıkkı Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı olacak. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım on birinci bölümünde Milli Eğitim Bakanlığı Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı'nın oluşumu, çalışma usulü ve esasları ile diğer hususlar aşağıdakilerden hangisi tarafından çıkarılan yönetmelikle düzenlenir? A. Cumhurbaşkanlığı, B. Cumhurbaşkanı, C. Milli Eğitim Bakanlığı, D. Milli Eğitim Bakanı. Cevabımız B şıkkı Cumhurbaşkanı olacak. Bakanlığın görev alanına giren konularda bakanlık personeline, bakanlık, okul ve kurumlarına, özel öğretim kurumlarına ve gerçek ve tüzel kişilere rehberlik etmek görevi bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım on birinci bölümünde Milli Eğitim Bakanlığı'nın hangi hizmet biriminin görevleri arasında sayılmıştır? A. Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü, B. Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürlüğü, C. Personel Genel Müdürlüğü, D. Teftiş Kurulu Başkanlığı. Cevabımız D şıkkı Teftiş Kurulu Başkanlığı'nın görevleri arasında yer almaktadır.
Aşağıdakilerden hangisi bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım on birinci bölümünde Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevleri arasında sayılmamıştır? A. Eğitim sistemini, eğitim ve öğretim plan ve programlarını, ders kitaplarını hazırlatmak, hazırlananları incelemek veya inceletmek, araştırmak, geliştirmek ve uygulamaya ilişkin görüşlerini bakana sunmak. B. Bakanlık birimlerince hazırlanan eğitim ve öğretim programları, ders kitapları, yardımcı kitaplar ile öğretmen kılavuz kitaplarını incelemek, inceletmek ve sonucunu bakana sunmak. C. Bakanlığın görev alanına giren konularda faaliyet gösteren kamu kurum ve kuruluşları, gerçek ve tüzel kişiler ile gönüllü kuruluşlara faaliyetlerinde yol gösterecek plan ve programlar oluşturmak ve rehberlik etmek. D. Yurt dışı eğitim ve öğretim kurumlarından alınmış ilköğretim ve ortaöğretim diploma ve öğrenim belgelerinin derece ve denkliklerine ilişkin ilke kararlarını bakanın onayına sunmak. Cevabımız C şıkkı. C şıkkındaki görevimiz Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevleri arasında sayılmamıştır. Bu görev Teftiş Kurulu Başkanlığı'nın görevleri arasında yer almaktadır. Yukarıdakilerden hangileri bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım on birinci bölümünde Milli Eğitim Bakanlığı Teftiş Kurulu Başkanlığı ile ilgili olarak doğrudur? bir. Bakanlık tarafından veya bakanlığın denetiminde sunulan hizmetlerin rehberlik ve teftişini sağlamak amacıyla gerekli görülen illerde bakan onayı ile çalışma merkezleri kurulabilir. iki. Teftiş Kurulu Başkanlığı, başkan ile başkanlık birimlerinde ve çalışma merkezlerinde görevli baş müfettiş, müfettiş ve müfettiş yardımcılarından oluşur. üç. Başkanlığın görev merkezi Ankara'dır. Bu merkez başkanlık birimlerinde görevlendirilen müfettişlerin aynı zamanda çalışma merkezidir. A bir ve iki, B iki ve üç, C bir ve üç, D bir, iki ve üç. Cevabımız D şıkkı bir, iki ve üç. Tüm ifadeler doğrudur. Yukarıdakilerden hangileri bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım on birinci bölümünde Milli Eğitim Bakanlığı'nın basın ve halkla ilişkiler müşavirliğinin görevleri arasında sayılmamıştır? bir. dokuz Ekim iki bin üç tarihli ve dört bin dokuz yüz seksen iki sayılı Bilgi Edinme Hakkı Kanunu'na göre yapılacak bilgi edinme başvurularını etkin, süratli ve doğru bir şekilde sonuçlandırmak üzere gerekli tedbirleri almak. iki. Bakanın çalışma programını düzenlemek. üç. Bakanın resmi ve özel yazışmalarını, protokol ve tören işlerini düzenlemek ve yürütmek. A bir ve iki, B iki ve üç, C bir ve üç, D bir, iki ve üç.
Cevabımız iki ve üç sayılmamıştır arkadaşlar. dört bin dokuz yüz seksen iki sayılı kanun hakkında yapılacak başvuruları e, hızlı bir şekilde cevaplamak e, basın ve halkla ilişkiler müşavirliğinin görevleri arasında sayılmıştır. Ama diğer görevler özel kalem müdürlüğünün görevleri arasında yer almaktadır. Öğretim programları, ders kitapları, öğretmen kılavuz kitapları ile diğer ders araç ve gereçlerine yönelik araştırmalar yapmak, geliştirmelerine katkı sağlayıcı çalışmalar yapmak ve ilgili birimlere sunmak görevi bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım on birinci bölümünde Milli Eğitim Bakanlığı'nın hangi hizmet biriminin görevleri arasında sayılmıştır? A. Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü, B. Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü, C. Öğretmen Yetiştirme ve Geliştirme Genel Müdürlüğü, D. Ortak Görevler. Cevabımız D şıkkı, ortak görevlerde belirtilmiştir bu görev arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım on birinci bölümünde Milli Eğitim Bakanlığı'nın ortak görevleri arasında sayılmamıştır? A. Öğrencilerin plan ve programlarda tespit edilen amaçlar doğrultusunda yöneltme ve geliştirmelerine ilişkin rehberlik çalışmaları yapmak. B. Eğitim ve öğretimle ilgili konularda bakanlığın diğer birimleriyle işbirliği yapmak. C. Özel eğitim, rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerini yürütmek. D. Okul, ilçe, il ve ülke düzeyinde yapılan eğitim, öğretim ve yönetim hizmetleri ile ilgili ölçme ve değerlendirme sonuçlarını değerlendirmek. Cevabımız B şıkkı, eğitim ve öğretimle ilgili konularda bakanlığın diğer birimleriyle ile işbirliği yapmak, Milli Eğitim Bakanlığı'nın ortak görevleri arasında sayılmamıştır. Bu görev Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı'nın görevleri arasında yer almaktadır. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım on birinci bölümünde Milli Eğitim Bakanlığı Taşra Teşkilatı ile ilgili olarak yukarıdakilerden hangileri doğrudur? bir. İlçe Milli Eğitim Müdürlükleri görev ve hizmetleri yürütürken İl Milli Eğitim Müdürlüklerine karşı da sorumludur. iki. İl ve ilçelerin sosyal ve ekonomik gelişme durumları, nüfusları ve öğrenci sayıları göz önünde bulundurularak bu müdürlükler farklı tip ve statülerde kurulabilir ve bunlara farklı yetkiler verilebilir. üç. İş durumuna ve ihtiyaca göre Milli Eğitim Müdürlüklerine bağlı olarak ayrı il ve ilçe birimleri de kurulabilir. A bir ve iki, B iki ve üç, C bir ve üç, D bir, iki ve üç. Cevabımız D şıkkı bir, iki ve üç hepsi doğru arkadaşlar.
İl Milli Eğitim Müdürlüklerinde her derece ve türdeki örgün ve yaygın eğitim kurumlarının rehberlik, iş başında yetiştirme, denetim, değerlendirme, inceleme, araştırma ve soruşturma hizmetlerini yürütmek üzere üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamenin ek yirmi dördüncü maddesi uyarınca baş müfettiş, eğitim müfettişi ve eğitim müfettiş yardımcısı istihdam edilebilir. Eğitim müfettişi ve eğitim müfettiş yardımcısı mali ve sosyal hak ve yardımlar ile diğer özlük hakları bakımından üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamenin ek otuzuncu maddesi uyarınca maarif müfettişi ve maarif müfettiş yardımcısına denktir. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin altıncı kısmı on birinci bölümünde Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevleri ile ilgili olarak yukarıdaki cümlede altı çizili sözcüklerden hangisi yanlıştır? A. İl Milli Eğitim Müdürlüklerinde, B. Baş müfettiş, eğitim müfettişi ve eğitim müfettiş yardımcısı, C. Eğitim müfettişi ve eğitim müfettiş yardımcısı, D. Maarif müfettişi ve maarif müfettiş yardımcısına. Cevabımız B şıkkı, baş müfettiş, eğitim müfettişi ve eğitim müfettiş yardımcısı ifadesi yanlış bir ifadeydi. Doğrusu eğitim müfettişi ve eğitim müfettiş yardımcısı olacaktı. Baş müfettiş burada yoktu arkadaşlar. Türkiye'deki veya Yükseköğretim Kurulu tarafından denkliği kabul edilen yurt dışındaki üniversitelerin eğitim fakültelerinin ilgili bölümlerinden lisans düzeyinde eğitimini başarıyla bitirenlerden ilgili ülke vatandaşlığına sahip olanlarla süresiz oturma ve çalışma izni bulunanlar, bir boşluğumuz var, sözleşmeli statüde öğretmen olarak hizmet alınabilir. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım on birinci bölümünde Milli Eğitim Bakanlığı'nın yurt dışı teşkilatı ile ilgili olarak yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Bakan onayına istinaden, B. Bakanlıkça mahallinden, C. Bakanlıkça uygun görülmesi halinde, D. Mahallinden talebe uygun olarak. Cevabımız B şıkkı, bakanlıkça mahallinden olacak doğru ifademiz. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım on birinci bölümünde Milli Eğitim Bakanlığı'nın kadroları ile ilgili olarak bakanlığa tahsis edilmiş bulunan serbest kadrolardan öğretmen kadroları dışındaki kadrolar merkez ve taşra birimlerine, öğretmen kadroları ise aşağıdakilerden hangisi esas alınarak okul ve kurumlara Cumhurbaşkanı'nca çıkarılacak yönetmelikte belirlenen norm kadro sayılarına uygun olarak dağıtılır? A. Dereceler, B. Ünvanlar, C. Sınıflar, D. Branşlar. Cevabımız D şıkkı branşlar olacaktı.
Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım on birinci bölümünde Milli Eğitim Bakanlığı'nda öğretmenlerin emeklilik işlemlerinin yapılacağı aylara ilişkin olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Ocak Temmuz, B. Temmuz Aralık, C. Haziran Temmuz, D. Temmuz Ağustos. Cevabımız C şıkkı Haziran ve Temmuz olacak. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin altıncı kısım on birinci bölümünde Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretmenlerin emeklilik işlemleri ile ilgili olarak Haziran ve Temmuz ayları dışında emeklilik işlemi yapılabilmesi için yukarıdaki koşullardan hangilerinin sağlanmasına bağlıdır? bir. Görev yapılan il sınırları içinde emeklilik talebinde bulunan personelin sınıf ve branşında öğretmen fazlasının bulunması. iki. İşlemin bakanlıkça uygun görülmesi. A. Yalnız bir, B. Yalnız iki, C. bir ve iki, D. Hiçbiri. Cevabımız C şıkkı bir ve iki, ikisinin de sağlanmasına bağlıdır olacak. Bir soru cevap videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için de teşekkür ederiz. Desteğiniz için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.